Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için çok lezzetli, beğeneceğinizi düşündüğüm şahane bir kurabiye tarifim var. Bu tarif başka hiçbir yerde yok. Şimdiden deneyecek olan herkesin ellerine sağlık. Fazla vakit harcamadan hemen bu lezzetli tarifime başlayalım. Öncelikle 2 adet yumurtamızın bir tanesinin akını ayrı bir kaba alalım. Kalanını uygun bir kabımızın içerisine ekleyelim. Yumurtanın akını kurabiyemizin üzeri için kullanacağız. Bir kenarda bekletelim. 1,5 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Vermiş olduğum ölçülere göre 1,5 su bardağı toz şekeri tam ölçülüdür. Lütfen malzeme ölçüleriyle oynamayınız. Daha az yapmak isterseniz eğer bu kurabiye tarifini malzeme ölçülerinin hepsini yarı olarak azaltarak, malzeme ölçülerini azaltarak daha az sayıda kurabiyeler elde edebilirsiniz. Yumurta ve şekeri güzelce karıştırıyorum. Şeker hafif eridikten sonra diğer malzemelerimi eklemeye başlayabilirim. Ben bu aşamada tam 5 dakika kadar el çırpıcısıyla çırptım. Dilerseniz mikserle de çırpabilirsiniz. Yumurta ve şekeri kek yapar gibi rengi açılana kadar lütfen çırpalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde rengi neredeyse beyaza yakın krema kıvamını aldıktan sonra diğer malzemelerimi ekliyorum. 1 yemek kaşığı limon rendesi ekliyorum. 1 adet büyük boy limon kabuğunun rendesi yeterli olacaktır. Yarım çay bardağı çekilmiş fındık ekliyorum. 1 çay bardağı kuru üzüm ekliyorum. Bu malzemelerimi el çırpıcısıyla şöyle bir karıştırıyorum. Kuru üzümlerimizi suda yıkayalım. Kuruladıktan sonra harcımızın içerisine ekleyelim. Kuru üzümlerimizi hazır aldığımız için bazen hem sapları olabiliyor hem de tozlu olabiliyor. Mutlaka yıkayalım ve saplarını da koparalım, temizleyelim. 100 gram oda sıcaklığında beklettiğim tereyağımı ekliyorum. 200 gram kaymak ekliyorum. Kaymağınız yoksa eğer dilerseniz doğal sütü kaynattıktan sonra üzerinde oluşan kaymağı da ekleyebilirsiniz. Aynı lezzet verecektir. Özellikle bu kaymaklı kurabiye tarifini hiç denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Kaymağın lezzeti kurabiyeye çok farklı bir boyut veriyor. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Kaymak ve limonun fresh bir uyumu, fındıkla kuru üzümün de lezzeti bu kurabiyenin içerisinde çok uyumlu oldu. Kuru yemiş olarak fındık yerine cevizle de yapabilirsiniz. Cevizle de çok yakışıyor ya da bademle de yapabilirsiniz.
Tüm malzemelerimi bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Sonrasında unumu ekleyeceğim. Malzeme ölçülerimde toplamda 5 su bardağı un kullandım. Unu ilk önce 3 su bardağı un olarak ekledim. Kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. Aynı anne kurabiyesi lezzetine yakın ama daha kıyırı iç doku olarak bir kurabiye. O yüzden anne kurabiyesinde yaptığımız gibi unun miktarı bu kurabiyede de çok önemli. Çünkü koyu bir kıvamlı kurabiye hamuru olmayacak. Aksine biraz cıvığa yakın bir kurabiye hamuru olacak. O yüzden unun miktarını lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben bu aşamada 3 su bardağı unumu ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. 3 su bardağı unumu ekledikten sonra 1 paket hamur kabartma tozu ve 1 paket toz vanilya ekliyorum. Tüm malzemelerimi elimle yoğuruyorum. Hamurum cıvık olduğu için bu aşamada 1 su bardağı unumu daha ekledim, yoğurdum. Tekrardan cıvık olduğunu fark ettiğim için 1 su bardağı daha un ekleyip toplamda 5 su bardağı un eklemiş oldum. Kurabiye hamurumuzun kıvamı tam da bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi oldukça cıvık, yumuşacık bir kurabiye hamuru. Şimdi yağlı kağıt serili fırın tepsime kurabiye hamurumdan parçalar kopararak avucumun içerisine yuvarlıyorum ve hafifçe bastırıyorum. Kurabiye hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Dilerseniz avucunuzun içerisinde bastırmadan kabarık haliyle de yapabilirsiniz. O zaman çok kabarık bir görsel olacaktır. Ben bu kurabiyeyi hafif böyle yayılmış, daha böyle oval şeklinde görselini sevdiğim için bu şekilde hazırladım. Kurabiyelerime şekil verdikten sonra yumurta akını bir fırça yardımıyla kurabiyelerimin üzerine sürüyorum ve ince çekilmiş toz fındığımı buluyorum. Fındıkları dilerseniz kavurarak da hem içine hem de dışına yapabilirsiniz. Ben önceden o şekilde de denemiştim. Çok lezzetli olmuştu. Sade haliyle de güzel ama kavrulmuş fındıkla vaktiniz varsa eğer hafifçe fındıkları kavurduktan sonra robottan geçirip o şekilde hazırlayabilirsiniz.
Ben bu malzeme ölçülerinden toplamda 20 adet kuru üzümlü, fındıklı, kaymaklı kurabiye elde ettim. Dilerseniz malzeme ölçülerini daha fazla arttırarak fazla sayıda kurabiye elde edebilirsiniz. Daha azaltarak da daha az sayıda da elde edebilirsiniz. Tüm malzeme ölçülerini yarı olarak azaltmanız yeterli olacaktır. Bu kurabiye hamurundan daha küçük parçalar kopararak daha küçük boyutlarda da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben oldukça büyük boyutta kurabiyelerimi hazırladım. Bir mandalinanın büyüklüğünde kurabiye hamurumdan parçalar kopararak o şekilde büyükçe hazırladım. Bu görselde çok güzel oluyor çünkü. Kurabiyenin boyutunu dilerseniz lokmalık olarak bile yapabilirsiniz. Lezzetinden hiçbir şey ödün vermeyecektir. Kurabiyelerim şimdi hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırın ayarında kurabiyelerimizi alt üst ayarda fansız fırınımızda yaklaşık 20 dakika kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi üzeri nar gibi kızardı ve altı güzelce kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Kurabiyelerimizi 15 dakikanın sonrasında kontrol ederek pişirmeye devam edelim. Üzeri kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Bu şekilde gevrek gevrek ağızda dağılan, içi kıyır kıyır bir kurabiye seviyorsanız bu kurabiye tam size göre. Şimdiden deneyecek olanların ellerine kollarına sağlık. Gördüğünüz gibi sunum tabağıma kurabiyelerimi dizdim. Yakından hemen iç dokusunu göstermek istiyorum. Birkaç defa bölerek sizlere detaylıca yakından gösteriyorum. Sizler yakından iç dokusunu, kıyırlığını izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için severek paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Beni hangi ülkeden veya hangi şehirlerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Kanalımda görmek istediğiniz farklı tarifler varsa da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.